Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Medieval Engineers'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir mini seri olsun mu dedim. Olsun dediniz abi. Tatlış tatlış oynayacağız kısmetse. Bakalım abi, güzel bir şuranın etrafına güzel bir yerleşim yeri kurmak istiyorum açıkçası. Ee, bunun için çabalayacağım. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek abi. Şimdi oyuna gir çık yaptım. Ne oldu bilmiyorum. Ee, benim itemların yarısı şeyden çıkmış abi. Şuradan çıkmış. Neyse geri koyarız. Fark etmez onu. Ee, şimdi birazcık ben taş kazacağım abi. Hafif kendime bir duvar muvar yapmak istiyorum. O yüzden biraz taşa abanacağım. Ama üzerimde çok fazla odun var. Bu odunlar ağırlık yapabilir. Hemen koşa koşa gideyim abi. Odunlarımı envanterime koyayım. Chest'ime koyayım abi hemen. Barbar falan geliyor mu bu arada tepelerden? Ben onlara bakıyorum da. Şu an bir şey göremedim. Benim görüş açım da biraz dar maalesef. Hmm, şu odunları bir atalım dayı. Abi şöyle hızlı atma olsa. Maalesef hızlı atma yok. Tut tut sürükle. Peki. Peki. Tamam, üzerimizdeki gereksiz materyallerden kurtulduğumuza göre gidip camışlar gibi şey kazabiliriz abi. Taş kazabiliriz. Gidip taşı kazalım. Bir saniye, şimdi bize ne kadar taş lazım olacak ve hangi tür lazım olacak onu öğrenelim abi. Ee, ben taş blok oluşturmak istiyorum ki e, şey yapabilelim. Ee, kendimizi bir önleme alabilelim abi. on beş tane mi? Bir yanlış anlaşılma olmalı. Bence bir yanlış anlaşılma var dayı. on beş tanesini ben nasıl bulayım ya? Stonewall. üç taneden yapılıyor. Bu ne abi? Bunlar da üçer taneden yapılıyor. Keşke ne olduklarını bilsem abi. Keşke ne olduklarını bilsem. Şu Stonewall'dan yaptım. İlginç bir şekilde kayboldu ortalıktan. İlginç bir şekilde ortalıktan kayboldu abi. Şu şeyli camlı Stonewall'dan yapalım bir. Abi bu arada barbarlar gelecek falan diye çekiniyorum ha. Kaç tane barbar gelir, ne kadar gelir hiçbir fikrim olmadığından dolayı. Şöyle bir etrafa baka baka gidiyorum ister istemez. Haydi usta. Gidelim. Şu madeni bir kazalım abi. Haydi. Vur baltayı. Vur baltayı abi. Bir saniye şunları alalım. Ee, kazara ufak taş yapmasın bunları. Vur baba baltayı. Bak kazara yine birisini ufak taş yaptık. Böyle gelişine çakıyor abi. O gelişine çakması da ufak taş olmasına sebebiyet veriyor. Çok uğraşırsam şeyin içine bile yerleşirim ya. Dağın içine bile yerleşirim de. Dağın içine yerleşmeye gerek yok abi. Çünkü o kadar uğraşamam. Gerçekten o kadar kazma kuvvetim olduğunu zannetmiyorum. Ve envanterimin ne zaman dolacağını bilsem bir de birazcık daha içim rahat edecek ama envanterimin ne zaman dolacağına dair de hiçbir fikrim yok. Kaz baba.
Kaz baba. Tamamdır abi, bu kadarı yeterli. Bu kadarı yeterli. Şimdi gidelim bir bu kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışalım. Şurada mantar falan var galiba. O mantarları da toplayalım. Toplayamıyorum. Niye? Daha olgunlaşmadığı için mi? Hah, beriler olgunlaşmış abi. Gidelim biraz beri toplayalım ya. Birinci şahıs çatışını alayım. Ee, bu arada dediğim gibi oyun kasabilir abi. Kusura bakmayın, gerçekten bilgisayar zar zor kaldırıyor ama oyun güzel. Bu yüzden oynamak istiyorum. Sizle birlikte oynayınca da keyif alıyorum zaten. Yani normalde tek başıma olsa zorlamam böyle bir şey için de. Hocam beriler olgunlaştı dedik, bir tane geliverdi sadece. Bu arada kameranın yerini değiştirdim abi. Ee, siz aşağıda gelen gideni de görün diye. Hop. <clears throat> Yok abi, maalesef beriler o kadar kolay, o kadar çabuk olgunlaşmıyormuş. Karşıda barbar mı var? Bir şey bize doğru hareket ediyor gibi değil mi? Yok, hayvan o hayvan. Geyik meyik herhangi bir şey ya, tam bilmiyorum. Şu dağın orayı önleme alacağım ilk, çünkü çok fazla haydutla karşılaşıyoruz abi. Ee, Small Stone'u da ekleyelim. Large Stone'u da ekleyelim abi. Şu Large Stone'u da beşleyelim hatta. Beşletmedi niye? Ha, dörde iki olarak koyacak. Peki. Al abi. Al abi. Sen ver şimdi bana hangisinden? Şu camlı olandan ver bir tane. Yapmayacak çünkü yer yok. <clears throat> Hah. Ver baba bana camlı olandan. altı numaraya yerleştirelim. Tabi altı numaraya yerleştirdik ama kullanmamız için buraya almamız gerekiyor. Getirsene abi bu altı numarayı. Hayda. Eksi bir dedi, kullandı. Nereye gidiyor ulan benim bu yaptığım materyaller, anlamıyorum ki. Survival'da kale yapmak mı yasak? Bir şey mi yasak abi? Ben mi olayı yanlış anladım? Bu arada bu her zaman burada mıydı? Birisi gelip saldırdı, ondan mı buraya geldi? Hayda. Bazı şeyler kullanılmıyor sanırsam ya. Ulan elimize aldığımız anda kayboluyor ha. Şunun da başına bir iş gelirse artık gerçekten külahları değişeceğiz sevgili oyun. Gerçekten külahları, külahları değişeceğiz. Aa! Haydi! Ben nasıl yapı inşa edeceğim lan o zaman? Dur abi, kendimize ufaktan bir ev yapmak istiyorum ya da ne bileyim gözcü kulesi falan yapmak istiyorum. Gözcü kulesi yaptırmayacağım mı sen şimdi bana? Gel abi. Allah Allah, hiçbir şey anlamadım ya. Hiçbir şey anlamadım. Çok ilginç gerçekten. Ha şimdi Tamam, ben bu gözcü kulesine benzer zıkkımı yapabiliyorum ama bunun için benim elimde materyal mi olması lazım? Misal ne lazımdı bana abi? Şuradan bir alalım bütün materyallerimizi. Şöyle alalım abi. dört tane odun alsam yeterli gelir. Ondan sonra dört odunun yanı sıra bir de e, wooden stick lazımdı. Wooden stick için de benim bu odunlardan birini wood stick'e, wood stick'e çevirmem gerekiyor. <clears throat> Abi inşa etmeyi öğrenene kadar dünya kadar şeyim gitti ya. Bundan da herhalde. Timber ondan değildi. Yap babacım. Yap abi. Odundan yap. Gidelim bir tane daha odun keselim. Bu böyle olmayacak çünkü yeterli gelmeyecek. Bu arada ben barbar gelecek diye çekiniyorum ama niyeyse barbarlar ortada yok abi. Ne oldu? Barbarlar iş mi bıraktı? Vaz mı geçti artık bana saldırmaktan? Benimle uğraşmak mı istemiyorlar? Ezik mi gördüler beni? Hey adamım, aklınızı alırım. Ağacın altında kaldım, öldüm yala geçen. Ama bu ağaç da beni öldürmek için yapılmış. Neyse abi şuradan şöyle bir keselim parça parça. Tamam, bir tane odun bana yeter. Ee, şimdilik. Hop yaptık abi. Şu an ben bu gözcü kulesini yapabiliyorum değil mi? Şu an ben bu gözcü kulesi kılıklı şeyi yapabiliyorum. Blank Tower Empty. Hadi abi nereye yapalım? Şöyle bir çevir. Misal ben bu e, tower'ı şey için kullanacağım abi. Defans için kullanacağım. Şöyle çevir abi. Şu tarafa doğru baksın. E, çok mantıksız olur değil mi? Ay oyunun... Oyun! Kendine gel lütfen. Yukarı çıksana abi. Yukarıya alsana. Alo. Şş, bakar mısın usta? Yukarı bir yere. Ha. Bunu yapmam için ne gerekiyor şimdi? Ha, çekiç gerekir abi muhtemelen. Alır mısın çekici eline? Borazan morazan çaldı. Bittik abi. Bir şeyler oluyor lan. Aa gördüm lan seni. Gördüm lan seni. Gece baskını mı verecektin çakal? Gece baskını mı verecektin? Oğlum bak zaten sinirlerim bozuk. Oyunun nasıl oynanacağını çözemedim. Aklını alırım bak.
Hop. Hop. Aklını aldım abi. Aklını aldım. Zaten ışıklandırma rezalet. Allah aşkına bir de gece gece gelip saldırmayın ya. Düşük grafik ayarında oynuyorum. Kardeşim gece gece gece, gece gelip saldırmayın. Korkutmayın adamı. Ayıp denen bir şey var. Oğlum ne oluyor lan? Abo abi. Höstü lan! Siz kimin malzeme deposunu araklıyorsunuz lan? Kardeş aklınızı alırım la. Oğlum bizim semtte bana... Bizim semtte... Ay! Bizim semtte bana var ya pipi kesen Necmi derler. Aklınızı alırım oğlum. Ana adam omuzladı götürüyor baba. Adam omuzlamış benim şeyi götürüyor. Materyali gözüküyor götürüyor. Ama biraz mola verin isterseniz. Ben de insanım. Adamlar benim materyali araklayacak ya la ayaküstü. Yürü baba yürü yürü yürü. Yürü, fıçımı falan kırmışlar zaten ya. Püh, Allah cezanızı kaldır mi? Oğlum vallahi bak bana var ya psikopat pipi kesen Necmi derler mahallede. Niye adım Samet olduğu halde Necmi derler biliyor musun? Pipi kesme faslını geç, sen onu düşün. Adamın adı Samet, buna niye Necmi diyorlardı? Bak onu bir düşün, dediğimi bir düşün. Baba şunu yapsana ya. Nasıl yapacağız abi onu? Allah Allah, iskeletini koyduk, sonra üstüne geleceğiz abi. Hiçbir şey anlamadım var ya. G'ye mi basacağız? No. K'ya mı basacağız? K'ya basılı tuttuğumuzda tutorial'ı mı kapatacak? F bire bastığımızda kapatacak galiba. Ben okudum tutorial'ı lan! Sal beni. K'ya bastığımızda bilmem ne. Eee niye olmuyor bu? Bunu yapmak için illaki başka bir şey gerekiyor değil mi? Baba nasıl yapıyoruz? Böyle kırmadığımıza eminim de. Acaba olay bu muydu gerçekten? Hani iskelet olarak gösterdiği şey bu muydu? Şu aşağı düşeni falan alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Aşağı düşen şey bu muydu abi gerçekten? Neyse babacım, o zaman benim materyaller duruyor mu? Aynen, benim materyaller duruyor. Ee, şimdi bir şey diyeceğim o zaman. G'ye basalım. İnşa edecekleri buradan seçelim o zaman. Crafting table'dan olmuyor gibi baksana. Ee, wooden railing. Bu, bu ne abi? Bunlar ne? Ben şunu şey olarak kullanabilirim herhalde ya. Ben bunu e, sur olarak kullanabilirim sanırım. Hani çit olaraktan falan böyle. Hani çit hesabı. Galiba harbiden de çit zaten bu. Misal ne tarafa doğru çit? Çiti ne tarafa doğru yapsak? Abi Allah aşkına bir oyun gündüz olabilir mi ya? Hiçbir şey. Gözümün önünü göremiyorum ya. Gözümün önünü göremiyorum. Keşke gözümün önünü görebilsem. Niye olmadı?
Niye olmadı? Ay inşa edeyim derken beynim yanıyor. <clears throat> Wooden wall. iki timber dört wooden stick. Var abi iki timber'ım dört wooden stick'im. Ee, şu timber dediğin normal timber değil mi? Timber on değil. Normal timber. Timber round var bende ya. Aa bunu yapabiliyorum ama. Kardeş bir gündüz ol beni. Anam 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 anam. Hayırdır lan? Oğlum arkadaşına attığım dayak yetmedi mi kardeş? Yine mi dayak istiyorsunuz? Gel bakayım. Elimi korkak alıştırmayacağım. Elimi korkak alıştırmayacağım. Elimi korkak alıştırmayacağım. Bıktım be sizden. Eşkıya mısınız lan? Cevabını bildiğim şeyleri niye sorarım ki? Adamlar tabii ki eşkıya. Asıl önemli olan soru şu. Ben enayi miyim? Oh canım full doldu. Bunlar da olmasa vallahi açlığımızı falan doyuramayacağız. Abi bak bunu inşa etmek için çekiçle falan mı vurmak gerekiyor? Misal. Suru falan sal baba. Şöyle bir yukarı bakalım. Abi Allah aşkına ya. F'ye basınca flashlight falan açılmıyor mu? Space Engineers'tan alışmışım. Ha. Böyle koyduk abi. Böyle koyduk. Sonra beşe geldik. Bunu tamamlamak için benim bir şey yapmam gerekiyor değil mi? Allah Allah. Yok abi şekli bu olamaz bunun ya. Harbiden böyle mi lan? Evet harbiden böyle. Wooden Wall dediği şey harbiden böyle mi abi? Bu kadar mı ya? Bu mu? Bu mu beni koruyacak? Ha peki. Var mı benim üstümde bir şey? Oğlum bu Timber'dan demiyormuş herifler ya. Muhtemelen öteki Timber ondan falan diyorlardı. Ben gideyim şu ağaçları falan keseyim abi. Şuraya bir şeyler yapmaya çalışacağız artık. Zaten adam doğramaktan e, gelişmeye vakit bulamıyorum ki. Adam doğramaktan geç, ge-, ge-, gelişmeye vakit bulamıyorum abi. Hop oyun, oyun bir öldü. Oyun bir öldü. Oyun bir frame drop'a girdi. Frame drop'a. Çok fena frame drop'a girdi oyun. Neyse. O geyik. Hocam aldım. Aldım baba. Acaba tamamlamak için bize bunun ağaç parçasından mı lazım? Hani şu dal parçalarını kastediyorum. Acaba üzerine gidip dal parçalarını falan mı yerleştireceğiz abi? Öyle bir şey mi ki? Ay hiçbir fikrim yok da. Yalnız var ya adamlar şaka maka bizim yük kervanını omuzluyorlardı ha.
Bir yerden iniyorlar gibi hissediyorum ama hadi bakalım. E babacım. Hammer. Hammer'ı aldık abi. Gündüz oluyor Allah'tan ya. Gözümüz bir şey gelir. Hammer, Hammer'ı aldık. Hammer'lık iş değil mi abi bu? Misal ne yapacağız abi? Üzerine gelip mi koyacağız? Misal bu ne istiyordu? İki tane timber'dan istiyordu misal. Al getir baba timber'ı. Getir timber'ı. Şöyle bir şey yapabilir miyim peki? Bunun üstüne. Yanına koyuyor da üstüne koydurmuyor. E ne halta yaradı bu böyle? Tamam geyik, sıkıntı yok. Şuna vursak. Bir işe yarıyor ama bu ne işe yarıyor çözemedim ya. Aman. Ne uğraştık be. Vallahi ne uğraştırdı ya. Tamam anladım anladım. Sistem bu da değil. Sistem bu da değil. Bu şekilde gidip kafalarına da vurmuyoruz abi. Peki ne yapıyoruz babacım? Misal şu çalı çırpı ne işe yarıyor? Ne diyor abi? This toolbar'a koyulmuyor bu. Ne işe yarıyorsun peki kardeş sen toolbar'a konmuyorsan? Ay hiçbir fikrim yok da yalnız şu an benim kafam beynim iyice yandı ha. Beceriksiz mimarım ya, yemin ediyorum. Kim az önce hangi tuşa bastım ben? F'ye mi bastım? H'ye bastım. İki tane barbar var. Birisi J- Jemi, birisi de Barbarossa mı? Spamlıyor herhalde, ne bileyim. Ev mi var abi? Burada bir yerde o adamların evleri mi var? Gidip kafalarına vurup evlerini de elinden almaya çalışabilirim çünkü. Şu an öyle bir kafa yapısındayım da. Hmm. Servant. Neye yarıyor abi misal bu servant? Karakter böyle mi duruyor baba? Odun gibi. Servant da böyle odun gibi mi duruyor? Abi şu basic small bloklardan yapalım. Basic small block. Wooden stick, timber. Timber bilmem ne. Bunu mu kaplama olarak kullanıyoruz abi acaba? Hiçbir fikrim yok da çünkü. Hop altıya koyduk abi. Allah Allah.
Hiçbir şey anlamadım ha şu yaptığım şeyden. Şu an şu yaptığım şeyden hiçbir şey anlamıyorum. Ay oğlum ne kadar sıkıntılıymış senin bu craft sistemin ya. Vallahi craft sistemi vırtı zırtı ne sıkıntılıymış abi ya. Hiçbir şey anlamadım. Kafam beynim yandı. Gideyim materyal toplayayım, şunu yapayım diyeceğim. Silahları rahat rahat yapıyorum. Geriye kalan hiçbir şey yapamıyorum abi. Öyle iki üç yan sanayi ürünü gibi duruyor orada elimde bir şeyler. Wooden barrel. üç tane timber on. Bunlar ne abi? Oğlum ne güzel stone wall'lar var. Ben niye stone wall yapamıyorum ya? Research. Araştırma. Acaba ilk yaptığımda yapılışını mı öğrendim? Ondan mı gitti yoksa? Ama saçma ya, öyle şey mi olur abi? Hadi bir tane crossbow craftlayalım. Bir şey diyeceğim, ben crossbow craftladım ama elimde okum yok. Nasıl kullanacağım abi? Evet, önce oku keşfetmem lazım değil mi? Önce oku keşfetmem lazım mantıken. Aha, oku keşfetmişim ya ben. Dur abi, bir okçuluğa başlayalım ya. Okçuluğa başlayalım abi. Şunu ye, bunu ye. Bunları da ye. Öyle bulduğunu ye. Bir tane mi okum var benim şimdi? Oho. Ok için biz öldük abi o zaman. Şu ağaçların tamamını şey yapayım, ondan sonra oka çevireyim abi. En azından bir beş tane okum olsun elimde. Gidip sapladığımdan al- alabiliyorsam ne mutlu bana. Sapladığımdan alamıyorsam vay halime. İnşallah sapladığımdan alabiliyorumdur abi. Şuraya şu herb'leri geri koyalım abi. Herb'leri koyalım. Aa, bu herb'ler zaten içerinin de tamam. Ee, buraya bunu koyalım. Ondan sonra taşımız üstümüzde dursun. Tamam baba, şimdi hazırız deşmeye. elli tane ok. Şu hayvanı bir avlayalım bakalım o zaman ya. Hayvan biraz problemli mi acaba? Problemli değilmiş. Bu ne abi, benim kılıcımdan güçlü mü bu? Benim kılıçla aynı herhalde. Bakayım, benim kılıçla aynı mı? Aynen, benim kılıçla aynı. Olsun, yedek kılıcım olmuş oldu. Ben şu vurduğum hayvanı avlamaya gideyim abi. Hop babacım, dört tane et.
Bir yerden barbarların sesi geliyor gibi oldu da aklınızı alırım oğlum. Aklınızı alırım bak, benim yemekle falan bir sıkıntım yok, yeme içmeyle aklınızı alırım. Hallederim, her şeyi halledebilirim. Şimdi bir şey diyeceğim abi ben o zaman ya. Ee, şöyle bir toolbar'dan şu şeyi alalım abi. All blocks. Ee, bu on iki tane large stone, on tane wooden stick. Bunu alalım abi, şöyle bir koyalım. on iki tane large stone, on tane wooden stick. Bunlar benim üstümde olduğundan ben bunu yapabileceğim. Herhalde bu crafting table'dan yapmayı öğreniyorum. Ee, buradan blueprint alıyorum abi. Ondan sonra üzerimde materyaller olunca da onu üretebiliyorum. Ne lazım misal şimdi bana şu sekizdekini yapabilmem için? on iki tane large stone, on tane wooden stick. Hemen halledelim abi. Hemen halledelim. Dur baba, çözeceğim ben mantığını. Çözeceğim. Bir saniye dur. Dur bakalım, halledeceğiz abi. Gece saldıracaklar yalnız yine, değil mi? Şöyle bir kısmımı önleme alabilseydim en azından biraz daha mutlu olabilirdim de sıkıntı yok, halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz abi. Tamam, kaç tane oldu? on iki. on ikiden hayli hayli fazla, on yedi tane. Gidelim baba, bir tane de odun keselim. Etrafı kolaçan ede ede. Mutlaka şu baltaların falan yedeğini yapayım da abi, ondan sonra ortada kalmayalım ya. Allah! Ulan aklımı çıkardın, aklımı. Aklımı aldın. Buglu ağaca dikkat ediyordum ya. Allah seni kahretmeye mi? Abi aklım çıktı be. Harbi aklım çıktı ya. Oğlum öyle aniden gelmeyin. Psikopat gibi yaklaşmayın bana ya. Allah Allah. Psikopat mıdır nedir? Ha peki. Anladım. Bu benim bilgisayarın dandikliğinden kaynaklı değil. Bu bence oyundan kaynaklı bir sıkıntı. Of. Oğlum aklımı aldı ya. Baba şurayı şöyle bir iki dakikada halledelim. Birkaç tane duvar atalım abi. İlk duvarımızı yapalım. Ondan sonra zaten her şeyi yavaş yavaş öğrenmiş oluruz. İlerleyen bölümlerde kalemizi de yaparız, kulemizi de yaparız abi. Her şeyimizi yavaş yavaş hallederiz. Ben oyunu oynarken keyif <laughs> alıyorum cidden. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. İzlerken keyif alıyorsunuzdur. Aha! Zaten loglara vurduğumda wooden stick'e dönüştürüyormuş. Peki. Şimdi niye beşte gözüküyor abi? Ben kılıcı aldığımda beşteki hammer'ı gösteriyor, biliyor musunuz? Bir saniye abi. Hammer'ı al. Hammer'ı şimdi koy beşe. Al abi beşi eline. Ha bak hammer. Bu hammer'la vurduğumuzda tamir ediyoruz muhtemelen ya. Yapıyoruz o dediğimiz zımbırı. Neyse abi, şimdi benim bir tane daha wooden stick yapmam lazım.
Yap babacığım. Okey. Şimdi bu sekiz numarada bulunan taşı benim burada istediğim yere koyabilmem lazım mantıken. Misal ne yapalım abi? Şurada arkamızı önleme alarak işe başlayalım abi, tamam mı? Koyduk, olmadı şimdi. Evet, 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 evet. İşte bu. İşte bu abi. İşte bu. Çekiç baga girmiş, çekiçle yapıyoruz. Babacım onar. Onarır mısın şunu? Ağzına tükürdüm şeyin. Onarır mısın? Şu taraftan vuralım da bari oranın hasarı kapansın. Yok, kapanmıyor. Neyse, sonuçta bu duvar bizim duvarımızda abi. İlk duvarımızı atmış olduk. Ee, cümleten hayırlı uğurlu olsun efendim. İlk duvarımızı atmış olduk. Tamam. Şöyle bir duvarları hafiften atmaya başlayalım abi. Hafiften atmaya başlayamıyorum. En azından üstümdeki taşı yerleştireyim. Evet, bitti üstümdeki taşlar. Üstümdeki taşı yerleştireyim. Şu odunları wooden stick'e çevireyim. Bayağı bir wooden stick lazım olacak anlaşılan bana. İki tane ham halde odun dursun. Gidip birazcık şey toplayacağım. Onları toplamadan önce şu wooden sticklerini de yerleştireyim diyeceğim ki yerleştirmişim. İyi iyi, en azından sonradan efektleri düzeliyormuş abi. Güzel güzel. Ben var ya böyle harbiden diyorum hacı abi, uğraşırım, güzel bir kale yaparım abi. Sırf sizin için şöyle seriye birazcık tat katsın, biraz güzellik olsun diye. Gidelim o duvarımızı da yapalım. Sonra bölümü sonlandıralım abi. Artık temeli attık, geri kalanını hallederiz. O barbarların da aklını alacağım abi. O beni korkutmanın hesabı neymiş hepsini soracağım onlara. Siz hayırdır oğlum, siz kimi korkutuyorsunuz lan diyeceğim. Kılıç da aldım deştim de zaten. Aniden çıkıyorlar ya, o beni tedirgin ediyor. Tamam, sekiz tane taş, sekiz tane yetmeyebilir ya. Bak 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 bak. Oğlum. Yürek yiyip mi geldiniz lan? Yürek yiyip mi geldin kardeş? Bak kafaya baba. Boom headshot. Bug'da enayi. Gel baba. Boom headshot. <laughs> Hiçbir şeyle oyalanmadan, ilgilenmeden adamı dümdüz etme keyif. Gel baba al şunu. Sonra yeriz. Var mı daha taşım? Üstümde kaç tane taş var abi benim? sekiz tane. No, sekiz tane taş yetmez. Biraz daha kazalım. Şuradan şöyle hafif içe doğru girmeye çalışıyorum bu arada, fark ettiğiniz üzere. Ne bileyim abi, geceleri falan buraya geçer, ateşimi yakar otururum ya. En azından geceleri kendimi gardlamış olurum. Tamamdır, on numara. Yürü baba. Aldık çekicimizi. Gidelim yapalım abi. Gidelim yapalım mekanı. on numara. Şöyle taşın oraya park edeyim bizim aracı da. Çalmaya çalışmasınlar abi. Adamlar araklamaya çalışmasın. Bir baktım geçen adamlar götürüyor abi. Almış bildiğin götürüyor.
Hocam yüzde yüz. Eline sağlık. Eline sağlık babuş. Zıplayamıyorum bile. Bu duvar yeter onlara ya. Karşıdan da zıplanmıyorsa abi yeter de artar bile. Misal şöyle karşıdan hop zıplayamadık, güzel. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.